Eğer bir psikolog, psikiyatrist, bir uzman, bir ergen, ergenliği boyunca ailesiyle sonuç, sorun yaşamamışsa telaşlanıyor. Diyor ki burada bir problem var. Ergenin sorun yaşaması lazım. Niye? Çevresindeki değerlerle, aile dokusuyla, kültürüyle ve inançlarıyla, hatta kendi bedeniyle, kendi arkadaşlarıyla, kendi sosyalliğiyle denemeler yapması lazım ki yeni bir insan doğabilsin içinden. Ve sevgili dostlar, inançsız bir zihnin mümkün olmadığını lütfen unutmayalım. Bütün zihinler çok büyük oranda inançlardan kurulu. Bilgi aldıkça inancını güncelleyebilenin işi iyi bana sorarsanız. Ama sırf inançlarından ötürü bilgi alamayan, bilgiyi kaldıramayan insanın bu dünyada ya kendisine ya başkasına, <laughs> yakınındaki birine çok zorluk çıkaracağı bir hayatı olduğunu da hemen baştan söyleyebilirim. Nasıl inançlarla aranız? Kendinize dair inançlarınızdan memnun musunuz mesela? Oradan başlayalım. Mesela kız başına, koca adamsın, bir kariyerin var. Anne oldun artık, değil mi? Kerli ferli. Böyle garip garip laflar var bizde. Bunların hepsine belli inanç kalıplarının dışa vurulmuş, dile dökülmüş hali. Ama bizi bunlar çok etkiliyor, dikkat edin. Mesela dediler ki, abi profesörden şarkıcı olur mu? Ne? Olmaz mı? Yapacağım o zaman. Benim de arızam bu. Yeter ki biri bana bir şey olmaz desin mesela. Koca adamsın. Evet. Bu yapılmaz. Tamam, başlıyorum o zaman. Şimdi bu da bir ayrı arıza. Bu da benim inancım yani. İlla böyle bir şey. Bunu da tavsiye etmiyorum ama niye olmasın? Benim şarkıları dinlediniz mi? Beğendiniz mi? İyi yani. Şimdi diyorlar ki Sinan Hoca programda kendine gaz verdiriyor herhalde falan diye. Ama hakikaten soruyorum yani yapmasam daha mı iyiydi? E tamam o zaman niye? Mesela bazısı kızıyor biliyor musunuz? Niye yapıyorsun ki, sen kendi işine bak. Orada böyle bir şey var yazık. İçinden onu yazan adam, onu yazan kadın anlayın ki içinde volkanlar patlıyor. Orada görünce bunun yapılamıyor olması lazımdı. Bizim inançlarımız hmm, kendimize dair kodlarımızdan başka prangamız olmadığını fark ettiğimiz zaman hayat çok değişecek de o yüzden bu konuya pek giremiyoruz. Mesela yeni inançlara kucak açmak derken acaba yani nasıl kucak? Yani sen de gel, hepsi benim falan yapabilir misiniz? Ha? O kadar Mevlana değiliz ki o kadar gönlümüz engin olsun. Yani illa biri bizi gıcık eder kardeşim. O kadar da açık olmayabiliriz ama şöyle bir şey olabilir mi acaba? Öğrenmeye açık olmak. Öğrenmeye açık olmak. Yani niyet ettim bu sabah değişik bir şey öğrenmeye. Benim yaptığımdan farklı bir şey deneyimlemeye. Farklı birileriyle tanışmaya. Daha evvel çok söyledim. Bu benim propagandasını yaptığım bir şey. Bir şey öğrenmek istiyorsanız sizi gıcık eden insanı dinleyin.
Onda var bir şey. Mesela Sinan Canan çok güzel konuşuyor diyorsan benden öğreneceğin çok bir şey yok. Biz sohbet ederiz. Böyle muhabbet olur. Ama biri sizi sinir ediyorsa zemindeki eksiği gösteriyordur. Diyordur ki bak burası boş ya da bu çubuğu yanlış yere çakmışsın. Sizin temel bilgilerinizle ilgili bir sıkıntıya işaret ediyordur. Ve bunu hissediyorsunuzdur. İçinizdeki o stres sistemi, daha önce konuştuk. Diyor, diyor ki zemin tehlikede, zelzele oluyor, hemen savaş kaç don.